Bir temanın gerçekten dönüşüm odaklı olduğunu e, nasıl anlıyorsun?
Şimdi az önce de gösterdiğim gibi e, ürün sayfasında kullanıcıyı çok fazla düşünmeden, yani çok fazla kullanıcı düşünmeden satın almaya gidebiliyor mu? Bizim için ana noktalardan bir tanesi bu. Eğer ki kullanıcı evet ben hızlıca bu markaya güvendim ve satın alacağım diye okeyse zaten dönüşüm oranımızı yükselten en önemli kısım bu. Mesela çoğu markada kullanıcılar geliyor, ürün sayfasına bakıyorlar, markaya yeterince güvenemiyorlar. Ya da işte ürünün kalitesinden emin olamıyorlar. Aslında yavaşlıyorlar. Bizim isteğimiz burada kullanıcı bunları düşünmesin. Hızlı bir şekilde görsün, okusun, aklındaki soruların hepsini giderelim ve satın alma butonuna tıklasın. O yüzden biz ilk başta siteleri yaparken kendimizi kullanıcı yerine koyup şu an bu siteye giren bir kullanıcı olsaydım hangi sorular benim kafama takılırdı şeklinde sorardım ve bunları yanıtlamaya çalışırdım. Bu da dönüşüm oranımı dolaylı olarak arttırırdı.
O zaman tema seçiminden ziyade tema seçiminden sonraki optimizasyonlar daha değerli diyebilir miyiz?
Evet ya, tema burada aslında bir zemin. Öyle söyleyeyim. Hani tema bize satışı getirecek bir nokta değil. Tema bizim için bir zemin ve bir noktada biz zemine ne kadar kuvvetli kat çıkıyoruz. Binamız ne kadar sağlam. Hem zemin kuvvetli olmalı hem de katlarımız kuvvetli olmalı ama dediğim gibi tema sadece bir zemin. Bu zeminin üstüne kat çıktığımız zaman site değerleniyor, satış alabiliyoruz.